Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Şimdi bildiğiniz gibi biz Erzincanlıyız. Erzincan'da neyi meşhur? Tulum peyniri. Tam olarak e, şu anda orijinal tulum, tulum peynirimiz. Şahin abi bizim bir üst köyümüzde yaylacı koyunları var. Bu senenin tulum peynirlerini yaptı. Bana da çok mesaj geliyor. Tulum peyniri e, bulabilir miyiz veya işte alabilir miyiz diye. Tam da onun üzerine Şahin abi bugün beni aradı. Uğur dedi, bir gelebilirsen bizim tulum peynirlerimizi verelim. E, tamamen doğal bizim yaylalarımızda yapılan tulum peyniri. Yani tam merkezinden, tam göbeğinden yapılan tulum peynirleri. Ee, şimdi ben ilk önce bir tadına bakacağım. Tabii ki sizlere bunu söylemeden önce bir tadını test etmem lazım. Şahin abi ne kadar sevsem de biliyorum peyniri güzeldir.
Evet.
Şöyle ufak bir parça tadına bakacağım abi. Şuradan şey yapabilirsen. Kilosuna ne kadar diyorsun abi tulum peynirini?
Tulum peynirinin kilosu şu an yüz elli lira. Ee, yağımızın kilosu da yüz yetmiş lira.
Sende e, bayağı var mı?
Var, bayağı var, evet.
Yani siparişlere yetişebilirsin.
Burada yetişir, yetişir hemen. Tabii yetişir, hiç sıkıntı yok.
E, koyun peyniri.
Koyun peyniri sırf hem kaynatılmış, yağımız da yine
Evet, gayet güzel. Gerçekten çok güzelmiş. Yağını şöyle bir sıyırabilir misin abi?
yağımız da yine biraz biraz donmuş ama bakabilirsin.
Don, don gerçi ama ya zaten yağın, yağın renginden belli. Evet, de, demir.
Yağımız da kaynatılmış yine.
Bu arada ben tulum peynirinden iyi anlarım.
Orijinal.
Evet.
Evet, orijinal zaten kendisi yine.
Evet abi.
Yani tercih edilir yani, güzel, temiz mal.
Tamam abi. Şimdi e, Şahin abiyi çok severim. E, bu işe emek veren adam. Yani daha da bu sene ne zaman geldiniz şeyden en son yayladan?
Vallahi oldu hemen hemen bir buçuk ay oldu.
Peynirlerinizi yaptınız, şeyinizi yaptınız.
Peynirlerimizi yaptık, evet.
Artık peynirler emeğinizin karşılığı alınmak için satılmaya hazır.
Evet, evet. İşte satılmaya hazır, evet.
Kilosu yüz elli. Beşlik bidon ne yapıyor? yüz elli, üç yüz, altı yüz, yedi yüz elli lira yapıyor.
Evet.
Beşlik bidon.
Evet.
Ee, şimdi burada normalde marketlerde satılan peynirler de var ama bu tamamen orijinal arkadaşlar. Yani tam en çok isteyeceğiniz işin tam merkezindeki peynirler. Şahin abinin telefon numarasını bırakacağım. Başlığa yazacağım. Şahin abi seni ararlar.
Evet.
Ee, seyircilerimiz, izleyicilerimiz. Birçok arkadaş büyük ihtimal arayacak seni. Peynir isteyecektir. Buradan kargolayıp göndereceksin.
Gönderin.
Beşlik de var, birlik de var.
Birlik değil de beş, ikilik, ikilik, üçlük var genellikle.
İkilik, üçlük, beşlik.
Evet, beşlik yok.
Tamam.
İkilik, üçlük hep.
Buradan gerçekten çok güzelmiş. Biraz daha alabilir miyim abi? Tadı damağımda kaldı.
Peynir mi?
Evet.
Tamam olur. Buyurun.
Arkadaşlar gerçekten güzel peynir. Ben bir test edeyim dedim.
Peynirimiz e,
Gerçekten Pırıl pırıl bir tulum peyniri.
Peynirimiz doğal yani.
Evet, çok güzel.
Kendimi, kendimiz emek verdik. Ve ben de eşim tabii ki, eşim tabii ki bu işi genellikle yapıyor.
Yani bu işi yapıyorsunuz, tabii ki emek veriyorsunuz.
Emeği verilmiş çünkü biz de e, tabii arkadaşlarımızdan, seyircilerimizden bize yardımcı olmalarını isteriz tabii ki. Biz doğal bizimki. Bizimki marketteki peynirlerden bir değil tabii ki.
Evet. Normalde ben direkt e, fotoğraf olarak paylaşacaktım arkadaşlar. Ama dedim ki bir te- peynirini bir yiyelim gerçekten. Yani zaten kötü peynir gönderecek hali yok ama bir yiyelim. Burada sizlere de böyle bir canınızı çektirmek gibi olsun. Tulum peyniri sipariş etmek isterseniz Şahin abinin yanına geldim bugün. Ee, başlıkta Şahin abinin e, telefon numarasını paylaşacağım. Doğal, tam merkezinden, doğa, doğasından gelen tulum peyniri ve yağ. Başka ne var abi? Bir şey yok galiba. Tulum peyniri ve yağ var.
Yoksa da tulum peynirinden ya başka
Bunlara Şahin abinin numarasını arayarak ulaşabilirsiniz. Ee, tulum peynirini çok beğendim. Yağ biraz don olduğu için fazla yiyemedim ama yağın kı- kıvamı da güzel. Dediğim gibi ben anlarım.
yağ da zaten kaynatılmış.
Evet, ben e, sabahları tulum peyniri ve yağ olmadan kahvaltı yapamam. Yani böyle mutlaka yağ, tulum peynirini beraber karıştırırım birbirine. Güzel çayımı da koyarım. Demli bir çay. Kahvaltımı yaparım. Başlıkta numarayı yazacağım. Şahin abiyi arayabilirsiniz. Bu arada e, Şahin abi Mert Yılmaz. Değil mi? Mert Yılmaz'ın aynı köylüsün.
Çiloroz'da.
Evet. Şahin abiyle e, biz aynı köylü olmasak da abi kardeş gibiyizdir. O yüzden Şahin abinin bugün geldim. Peynirini ve yağını size tanıtıyorum. İnşallah e, Şahin abinin dediğim gibi numarasını arar, güzel peynirlerini alırsınız arkadaşlar. Abi görüşmek üzere.
Teşekkür ettim. Sağ ol.
Hayırlı olsun diyorum. Kendine iyi bak.
Sen de sağ ol canım.